E K P S S sınav ve kura tarihleri açıklandı. Öncelikle E K P S S nedir ve kimler katılabilir kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra iki bin yirmi iki E K P S S sınav takvimine bakacağız. E K P S S engelli kardeşlerimiz için gerçekten çok büyük bir şans. K P S S'ye göre daha kolay bir sınav olduğu için sınavdan yüksek puan alma şansı daha fazla oluyor. Ve sınava az kişi girdiği için atanma şansı da K P S S'ye göre çok daha fazla. Engelli kamu personeli seçme sınavı ile birlikte engeli bulunan bireyler kamu alanlarında iş sahibi olmaktadır. Engelli bireylerin devlet kurumları içinde iş sahibi olması için girilen sınavdır bu. Engelli kamu personeli seçme sınavı olarak açılımı kısaltılmıştır. Beden ve zihin olmak üzere iki aşamadan herhangi bir tanesinde engeli bulunan bireyler için uygun olunduğu koşullarda iş imkanları sunulmaktadır. Yönetmeliğe uygun olarak gerekli şartların bulundurulması halinde ve yaş durumunun uygun olması halinde sınava hak tanınmaktadır. E K P S S'ye kimler girebilir? Ortaokul, lise, lisans, yüksek lisans eğitim seviyesine sahip olan ve yüzde kırk engeli olan bireyler giriş yapabilmektedir. Ö S Y M üzerinden gerçekleştirilmekte olan bir sınavdır. iki bin yirmi iki E K P S S şu anda ekranda göründüğü gibi yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak. Sınavın başvuru tarihi Ocağın yirmi yedisinde başlıyor, Şubat'ın on beşine kadar devam ediyor. Geç başvuru tarihleri dokuz Mart'ta başlıyor, on Mart'ta bitiyor. Kura için geç başvuru yedi Haziran'da başlıyor, sekiz Haziran'da bitiyor. Sınavın açıklanma tarihi ise yirmi Mayıs iki bin yirmi iki. Yani bir ay geçmeden sınavın sonucunu öğrenebiliyor sınava girenler. Her ne kadar son dönemlerde biraz daha zorlaştırılsa da K P S S'den çok daha kolay bir sınav olduğunu söylemiştim. dört aylık periyotta düzenli olarak günde dört saat bile çalışsanız iyi puan alırsınız arkadaşlar. Birçok arkadaşımız böyle yaparak devlet kurumlarına atandılar. Özel sektörde birçok kurum engelli bireyleri tamamen yasal mevzuatta olduğu için, yani zorunluluktan dolayı çalıştırıp engelli bireylerin hiç istemedikleri angarya işlerde çalıştırıyorlar. Devlet kurumlarının birine atandığınız zaman haklarınızın hepsi belli. Kimse bunları çiğneyemiyor. Gerek maaş, gerek sosyal haklar, gerekse izinler açısından kamu ile özel sektör arasında dağlar kadar fark var. Biraz dişinizi sıkın, gerekirse yarım senenizi gözden çıkarıp hayatla bağlantınızı koparın ama bu sınava çalışın. Devletimizin engelli bireylere verdiği en iyi haklardan birisi E K P S S. Bunu değerlendirin.
Belediyelerin E K P S S için açtığı ücretsiz kurslar da var. Onlara da bakabilirsiniz. Normal bir dershaneye de gidebilirsiniz. Veya kendiniz evde çalışabilirsiniz. YouTube üzerinde birçok ders kanalı mevcut. A İ S Ö S Y M nokta gov nokta T R adresinden başvuru yapabilirsiniz. yirmi yedi Ocak'tan itibaren. Sağlıcakla ve mutlu kalın sevgili dostlarım.